Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Der Fahrer steigt in den Lastwagen und sieht nur mich. Sürücü Lastwagen'a biner ve sadece beni görür. Der Mann hat sich zwischen den Kisten versteckt. Verstecken demek ki versteckt olarak geçmiş oluyormuş. Adam diyor kendini kistelerin arasına sakladı. Was ist hier los? Fragt er mich. Nichts. Bakın fragen demek ki akuzatifle kullanılıyor. Buradan çıkartabiliriz. Was ist hier los? Ne oluyor burada? O bana sorar. Ich glaube, ich habe da etwas gehört. İnanıyorum ki sanki ben bir şey duydum. Ich habe da burada etwas gehört, bir şey duydum. Mit wem hast du gesprochen? Mit wem? Bakın mit ne yapar? Dativ yapar. Mit dativ yaptığı için wer yani kim sorusunun dativ kısmını alıyoruz. Wem o da. Genitiv, akuzatifi ne? Wen. Akuzatif olsaydı wen diyecektik. Dativ olduğu için wem kullanıyorum. Yani kiminle, kiminle, nasıl diyeceğim, kiminle? İle ne? Mit. Ne yapar? Dativ. Kimin, kim olanın, wer'in dativini koyarsak mit wem kiminle oluyor işte. Böyle çalışırsanız daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Kiminle konuşuyordun? Ich, ben, ben mi? Mit niemandem. Bakın burada da niemand, hiç kimse. Mit olduğu için sonuna m geldi. Mit niemandem. Kimseyle. Ich bin alleine hier. Ben yalnızım burada. Sehen Sie das nicht? Bunu görmüyor musunuz? Wir sind noch nicht angekommen. Biz henüz varmadık. Junge, daha varmadık. Mach keinen Stress. Stres yapma. Yapma işlemini stres üzerinde yapıyoruz. Keinen oldu. Demek ki stres dermiş. Yapma işlemini stres üzerinde yaptığımız için stres akuzatif pozisyonunda. Ich will keine Probleme. İsteme işlemini problem üzerinde yapıyor. Probleme yani die Probleme. Çok. Çoğul bu. Problemler üzerinde yaptığı için problemler burada akuzatif pozisyonunda ve keine oldu. Verstanden? Anlaştık mı? Der Fahrer schließt die Hintertür und geht zurück ans Lenkrad. Lenkrad direksiyon. Ne diyor? Fahrer diyor kapıyı kilitledi, arka kapıyı ve geri gitti diyor direksiyona. Bakın schließen işlemini Hintertür üzerinde yapıyor. Hep aynısını tekrarlıyorum ama bunu artık oturtmamız lazım. Schließen işlemini Hintertür üzerinde yapıyor. Hintertür burada akuzatif. Die. Hintertür mesela der olsaydı der Fahrer schließt den olacaktı.
In diesem Moment kommt der alte Mann zwischen den Kisten hervor. Hervor, bakın hervor buraya öne. Buraya doğru öne, buraya öne, hervor, buraya öne doğru geldi ve sieht mich lächelnd an. Bana baktı gülerek, lächelnd. Gülerek bana baktı. Besorgt an. Schaut mich besorgt an, endişeli baktı. Sieht mich lächelnd an. Bana baktı, ansehen. Bana baktı, beni gördü gülerek. Gott sei Dank. Allah'a şükürler olsun. Er hat mich nicht gesehen. Beni görmedi. Sagen Sie mal, warum fahren Sie von Frankfurt nach Köln? Söyleyin lütfen, neden Frankfurt'tan Köln'e sürüyorsunuz? Willst du das wirklich wissen? Bunu gerçekten bilmek istiyor musun? Ja, natürlich, tabii ki. Dann hör zu. Zuhören dinlemek demek. Hören duymak demek. Ich erzähle dir eine kleine Geschichte. Sana bir küçük hikaye anlatacağım. Ja, gerne bitte, lütfen. Der alte Mann erzählt mir seine Geschichte. Bana, erzählen demek ki bana olarak mesela birini anlatacak ya. Erzählen jemandem, birine, bana, mir, seine Geschichte. Hikayesini anlattı. Buradaki akuzatifi ne? Erzählen işlemini neyin üzerinde yapıyor? Geschichte üzerinde yapıyor. Geschichte, die Geschichte olduğu için seine Geschichte oldu. Hasbelkader das olsaydı Geschichte, sein Geschichte olacaktı. Der olsaydı seinen Geschichte olacaktı. Ich habe einen Sohn. Bakın Sohn der, haben işlemi Sohn üzerinde einen Sohn. Ich kenne ihn nicht. Onu bilmiyorum. Vor vielen Jahren waren seine Mutter und ich zusammen. Çok uzun yıllar önce, vor önce, vielen Jahren. Birçok, çok uzun yıllar önce, birçok yıl önce, çok yıllar önce diyelim. Çok yıllar önce waren seine Mutter, onun annesi ve ben beraberdik. Zusammen. Aber ich ging zum Arbeiten in ein anderes Land. Ben ama diyor gittim çalışmaya başka bir ülkeye. Gitmek in ne yapmış? Yani başka bir ülkedeyken in kullanmış. In ein anderes Land. In ne yaptı burada? Akuzatif. Çünkü gitmek var. In. In akuzatif yaptığı için Land ne? Das Land. Şurayı silelim. Land ne? Das Land. Ein. Ein gelince ne oluyordu? Ein, eine gelince ne oluyordu? Bir sonraki gelen sıfat, yani artikelle isim arasında gelen sıfat, büyük, küçük, işte uzun, kısa gibi sıfatlar ne oluyordu? Artikelin şeklini alıyordu. İsmin artikeli neyse onun şeklini alıyordu. Burada ne? Das Land. O yüzden ein anderes Land oldu.
Der Land olsaydı ein anderer Land olacaktı. Okey? Devam. Bu da einen olacaktı tabi o zaman. In einen anderen Land olacaktı. Der olsaydı. Die olsaydı in eine andere Land olacaktı. Ama das olduğu için in ein anderes Land oldu. Aber vor kurzem, bakın vor ne yapıyor demek ki? Datif. Kurzem. Em'i gördük, datifi yapıştır oraya. Vor kurzem, kısa bir zaman önce fand ich heraus, herausfinden, dışarı doğru bak her neydi? Bu tarafa doğru bir hareket. Aus dışarı doğru, herausfinden. Buldum diyor yani çıkardım onu. Bir yerden çıkarmış, bir yerden keşfetmiş. Wo sie sind, nerede olduklarını. In Köln, Köln'deler miymiş? So ist es. Öyle gözüküyor. Wie alt ist Ihr Sohn? Ne kadar yaşında oğlunuz? Er ist 24 Jahre alt. 24 yaşında. Genau wie ich. Aynı benim gibi. Der alte Mann lacht. Yaşlı adam güler. Wie komisch. Ne kadar enteresan, ne kadar komik. Ja, das ist es. Evet öyle. Nach einigen Minuten Stille habe ich noch eine Frage an den Mann. Yanlış şey yaptım, vurgu yaptım burada. Nach einigen Minuten Stille. Stille burada bakın büyük yazılmış. Sessizlik. Nach datif yaptı. Einigen Minuten Stille. Birkaç dakika sessizlikten sonra habe ich noch eine Frage an den Mann. Adama bir soru sordum diyor. Adama bir sorum vardı diyor. Bakın Fragen an den Mann. Demek ki Fragen an plus akuzatif şeklinde anla kullanacaksak. Çünkü burası da den Mann oldu. O yüzden akuzatif. Wie heißt Ihr Sohn eigentlich? Sizin oğlunuzun ismi ne gerçekten? Er heißt Michael. Er hat eine Wohnung in Köln. Er wohnt in der Nähe des Restaurants Die verrückte Currywurst. Deshalb sitze ich in diesem Lastwagen. Bakın burada da sitzen demiş. Setzen hareketliydi. Sitzen oturur pozisyondaydı. Bu yüzden burada oturuyorum diyor. Şurayı da anladınız herhalde. Michael onun oğluymuş. Devam. Ich starre den alten Mann an. Starre de böyle donuk yani şaşkın bir şekilde bakmak demek. Baka kalmak yani dikkatli bir şekilde, şaşkın bir şekilde böyle gözlerini dikmiş bakmak demek. Bakma işlemini adam üzerinde yapıyorum. Yani adama bakıyorum ya. Mesela bak burada da bak çok güzel oldu bu örnek. Şimdi E, A hali diye çalışırsanız şöyle oluyor. Adama bakıyorum. Burada E hali var. İ yok. Adama bakıyorum demezsiniz. Akuzatif var ama nasıl olacak bu iş? İşte. Starren işlemini neyin üzerinde yapıyorum? Adam, adam akuzatif. Bitti. Der Mann, den Mann oldu. Sıfat var orada. Alt, yaşlı. O da alten oldu. Bitti. Ich starre den alten Mann an. Eğer ki adama bakıyorum derseniz den Mann dersiniz. Ich starre den Mann dersiniz.
Türkçe ile Almanca çok nadir uyuşuyor diyebilirim size. O yüzden E hali, İ hali bence çok girmeyin. İşlemi neye yapıyorum? O. Ich kann es einfach nicht glauben. Ona einfach nicht glauben. Yani buradaki einfach inanmamasının derecesini arttırıyor. Mesela şöyle şeyler oluyor. Bir restorana gittiniz. Yorum yazacaksınız. Çok güzel. Einfach toll yazıyorsunuz mesela. Basitçe çok güzel. Aslında anlamı basit ve güzel aslında saçma oluyor ama einfach toll dediğinizde acayip güzel yani. Tek kelimeyle mükemmel gibi. Burada da tek kelimeyle buna inanamıyorum. Evet. Bugünkü bölümümüz de bitti. Anhang'ımıza bakalım. Yani ek demek bu. Kapitel 3'ün ekine bakalım. Zusammenfassung. Ne var? Özet. Bu özetleri yazmaya çalışın. Çok yararlı olur. Kendi cümlelerinizde. Hala yazmıyorsunuz. Daniel verlässt am nächsten Morgen nach dem Frühstück das Hotel. Daniel oteli terk eder bir sonraki gün kahvaltıdan sonra. Draußen trifft er einen Lastwagenfahrer. Dışarıda bir LKW sürücüsüyle karşılaşır. Auf seinem Lastwagen steht die verrückte Currywurst. Onun arabasının üstünde verrückte Currywurst yazıyordur. Daniel fragt den Fahrer, şoföre sorar. Ob er im Lastwagen mit nach Köln fahren darf. Arabayla Köln'e gidip gidemeyeceğini sorar diyor şoföre. Der Fahrer sagt ja. Şoför evet der. Daniel findet einen alten Mann im Lastwagen. O bulur bir tane adam Lastwagen'ın içinde. Bakın yine einen, alten çünkü finden işlemi var. Der Mann will auch nach Köln. O da adam da Köln'e gitmek ister. Burada da bakın Der Mann will auch nach Köln fahren demiyor. Der Mann will nach Köln. Bitti. Ich kann Deutsch. Bitti. Er hat herausgefunden. Veya işte ich muss nach Hause. Fahren, gehen yok. Eve gitmeliyim gibi. Er hat herausgefunden. O buldu ki dass er einen Sohn in Köln hat. O bulmuş ki Köln'de bir oğlu olduğunu. Bitti. Vokabüline bakıyoruz. Die Landstraße. Landstraße böyle köy yolu gibi. Yani köy yolu değil de böyle arazi yolu. Yani aslında şehir içi yol değil de şehir dışı yol diyelim. Der Flur koridor. Die Kiste bu şey sandık. Lastwagen bahsetmiştik zaten. İşte kamyon. Das Schild tabela. Die Firma firma. Etwas merken bir şeyi fark etmek. Den Mund halten ağzını kapalı tutmak. Die Pommes kızarmış patates. Die Lösung çözüm. Zögern böyle tereddüt etmek. Mesela zögern Sie nicht derler mesela. Bizi aramaya çekinmeyin. Böyle ilanlarda falan yazar. Zögern Sie nicht. İşte internet reklamı.
Bizi aramaya çekinmeyin der. Zögern Sie nicht. Veya iş başvurusu için girdiniz mesela bir siteye. Orada eğer işte işi beğendiniz mi? Zögern Sie nicht. Bize başvurmak için böyle kendinizi tereddüt etmeyin diyor. Wir müssen jetzt los. Gitmeliyiz. Sich bewegen, hareket etmek. Die Überraschung, sürpriz. Lass mich in Ruhe. Beni rahat bırak. Anhalten, arabayı durdurmak. Keine Ahnung haben, hiçbir fikrinin olmaması. Die Hintertür, arka kapı. Sich verstecken, saklanmak. Mach keinen Stress, stres yapma. Das Lenkrad, direksiyon. Gott sei Dank, Allah'a şükürler olsun. Vor kurzem, çok kısa bir zaman önce. Herausfinden, bulup bulmak, böyle araştırıp bulmak, ortaya çıkarmak. Jemanden anstarren, birine böyle baka kalmak, bakmak. Evet, hikayemiz burada bitti. Başka bir hikayeyle devam edeceğiz. Umarım bu da hoşunuza gitmiştir. Bu akuzatif datif konusunu çok çok tekrar ettim. Yani sıkılmış olabilirsiniz ama bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım mantığını size aktarabiliyorumdur. Bu şekilde yaptığınızda konuşmanız da yazınız da çok daha güzel olacak. Çünkü Türkçeden çevirdiğimizde her şey birbiriyle düzgün şekilde oturmuyor. Konuşma konusunda da düşüncelerinizi bekliyorum. Zorluk çektiğiniz noktaları bekliyorum. Yazın mutlaka yorumlara. Bana özelden mesaj atabilirsiniz Instagram'dan. Şu yukarı sağ köşeden görebilirsiniz. Konuşarak Almanca öğreniyorum serisine bakmadıysanız mutlaka bakın. O seriyi çok fazla geliştirmek istiyorum. Ancak sizin geri bildirimlerinize çok fazla ihtiyacım var. Mutlaka o videoların altına da yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde daha güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.